Eski çağların gizemleri, insanlığın geçmişine yolculuk. Bu yolculuk, bizi insanlığın en eski zamanlarına, bilinmeyen ve gizemli dönemlere götürüyor. İnsanlık, var olduğundan beri gökyüzüne bakmış, yıldızları izlemiş ve evrenin gizemlerini çözmeye çalışmış. Gökyüzü her zaman insanlığın merakını cezbetmiş ve ilham kaynağı olmuştur. Tarihin tozlu sayfalarını çevirdiğimizde ise karşımıza çıkan bazı yapılar, eserler ve efsaneler akıllarda büyük soru işaretleri bırakıyor. Bu yapılar ve semboller geçmişin derinliklerinden gelen mesajlar gibi. Geçmişin bu gizemli kalıntıları acaba bize sadece atalarımızın yeteneklerini mi gösteriyor? Yoksa bu kalıntılar daha derin ve karmaşık bir hikayenin parçaları mı? Yoksa insanlık tarihi hakkında bildiklerimizi yeniden düşünmemizi sağlayacak ipuçları mı veriyor? Bu kalıntılar tarih kitaplarında yazanlardan çok daha fazlasını mı anlatıyor? İşte bu sorular antik astronotlar teorisinin çıkış noktasını oluşturuyor. Bu teori insanlık tarihine yeni bir bakış açısı getiriyor. Bu teori, geçmişte dünyamızı ziyaret eden uzaylıların olduğunu ve insan uygarlığının gelişmesinde rol oynadığını iddia ediyor. Bu iddia birçok kişi tarafından tartışılıyor ve araştırılıyor. Bu fikir, ilk bakışta bazılarına inanması zor bir hayal gibi gelse de, antik yapıların ihtişamı, efsanelerin gizemi ve arkeolojik keşiflerin ardı arkası kesilmeyen soru işaretleri bu teoriye olan ilgiyi her zaman canlı tutmuştur. İnsanlık, geçmişin sırlarını çözmeye çalışırken bu tür teoriler her zaman merak uyandırmaya devam edecektir. Tanrıların Arabaları, Antik Astronotlar Teorisi. Antik astronotlar teorisi yirminci yüzyılın ortalarında popüler olmaya başladı. Bu teorinin en ünlü savunucularından biri Erich von Däniken adlı İsviçreli bir yazardı. Däniken, bin dokuz yüz altmış sekizde yayınladığı Tanrıların Arabaları adlı kitabında eski uygarlıkların uzaylılar tarafından ziyaret edildiğini ve bu uzaylıların tanrı olarak görüldüğünü ileri sürdü. Däniken'e göre eski yapıların büyüklüğü ve karmaşıklığı o dönem insanların sahip olduğu teknolojiyle açıklanamazdı. Piramitler, Stonehenge gibi yapılar ve hatta Nazca çizgileri gibi gizemli yer şekilleri uzaylıların etkisine işaret ediyordu. Däniken'in kitapları dünya çapında milyonlarca sattı ve antik astronotlar teorisini herkese duyurdu. Taş üzerine taş piramitler ve dünya dışı izler. Bu bölümde antik dünyanın en büyük gizemlerinden birine, Mısır piramitlerine odaklanacağız. Antik astronotlar teorisinin en çok tartışılan örneklerinden biri Mısır piramitleridir. Bu devasa yapılar binlerce yıl önce inşa edilmiş olmalarına rağmen hala hayranlık uyandırıyor ve gizemlerini koruyor.
Bu devasa yapılar binlerce yıl önce inşa edilmiş olmalarına rağmen hala hayranlık uyandırıyor ve gizemlerini koruyor. Piramitlerin inşası, kullanılan teknikler ve işçilerin organizasyonu modern bilim insanlarını bile şaşırtıyor. Piramitlerin nasıl inşa edildiği, ne amaçla kullanıldığı ve içlerinde hangi sırları sakladığı gibi sorular hala tam olarak cevaplanamadı. İçlerindeki hiyeroglifler ve gizli odalar bu yapıların sırlarını daha da derinleştiriyor. Antik astronotlar teorisyenleri piramitlerin yapımında uzaylıların yardım ettiğini düşünüyor. Bu teorisyenlere göre piramitlerin inşasında kullanılan bilgi ve teknoloji o dönemin insanların sahip olabileceğinden çok daha ileri düzeydeydi. Onlara göre o dönem insanların böyle devasa yapıları inşa etmek için gerekli bilgiye ve teknolojiye sahip olması imkansızdı. Bu nedenle piramitlerin inşasında dünya dışı varlıkların rol oynadığına inanıyorlar. Piramitlerin astronomik hizalanmaları, matematiksel oranları ve gizli geçitleri, dünya dışı bir zekanın varlığına işaret ediyor. Bu hizalanmalar, piramitlerin sadece mezar yapıları olmadığını, aynı zamanda kozmik bir anlam taşıdığını düşündürüyor. Gökyüzünün gizemli mesajları, Nazca Çizgileri ve Stonehenge. Bu iki antik yapı, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden bazılarını barındırıyor. Antik astronotlar teorisinin diğer önemli örnekleri arasında Nazca Çizgileri ve Stonehenge bulunuyor. Bu yapılar binlerce yıl önce inşa edilmiş olmalarına rağmen modern bilim ve teknoloji ile bile tam olarak açıklanamayan özelliklere sahip. Peru'daki Nazca çölünde bulunan devasa yer şekilleri olan Nazca çizgileri, sadece havadan bakıldığında tam olarak anlaşılabilen geometrik şekiller, hayvan figürleri ve bitki motiflerinden oluşuyor. Bu çizgiler yüzlerce kilometre karelik bir alana yayılmış durumda ve her biri büyük bir özenle yapılmış. Bu çizgilerin nasıl ve neden yapıldığı hala tam olarak çözülemedi. Bazı teoriler bu çizgilerin dini ritüeller veya astronomik gözlemler için kullanıldığını öne sürüyor. Antik astronotlar teorisyenleri Nazca çizgilerinin uzaylılar için bir tür iniş pisti veya mesaj panosu olduğunu öne sürüyor. Bu teoriye göre çizgilerin büyüklüğü ve karmaşıklığı onların dünya dışı varlıklar tarafından yapıldığını gösteriyor. Çizgilerin büyüklüğü ve karmaşıklığı onların sadece sanatsal amaçlarla yapılmış olamayacağını gösteriyor. Ayrıca bu çizgilerin yapımında kullanılan teknikler ve malzemeler de hala birer muamma. İngiltere'deki Stonehenge ise devasa taşlardan oluşan ve binlerce yıl öncesine dayanan gizemli bir yapı. Bu taşlar tonlarca ağırlığında ve kilometrelerce uzaklıktan taşınmış. Stonehenge'in nasıl inşa edildiği ve ne amaçla kullanıldığı hala tam olarak anlaşılamadı. Bazı araştırmacılar bu yapının dini törenler veya astronomik gözlemler için kullanıldığını düşünüyor.
Antik astronotlar teorisyenleri Stonehenge'in astronomik gözlemler için kullanılan bir tür takvim veya gözlemevi olduğunu ve uzaylılar tarafından inşa edildiğini ileri sürüyor. Bu teori, Stonehenge'in taşlarının dizilimi ve yapının astronomik hizalanmaları ile destekleniyor. Tanrıların kaleminden antik yazıtlar ve mitler. Antik astronotlar teorisini desteklemek için kullanılan bir diğer argüman ise, dünya genelindeki eski yazıtlar ve efsanelerdir. Sümer tabletleri, Mahabharata ve Ramayana gibi Hint destanları ve hatta İncil'deki bazı bölümler, gökyüzünden gelen tanrılar, uçan araçlar ve olağanüstü olaylar hakkında hikayeler anlatıyor. Bu metinlerdeki anlatımlar, antik astronotlar teorisyenleri tarafından uzaylıların varlığına dair kanıtlar olarak yorumlanıyor. Örneğin Sümer mitolojisindeki Anunnaki tanrıları, gökyüzünden gelen ve insanlara uygarlığı öğreten gelişmiş varlıklar olarak tasvir ediliyor. Bilimin gözünden şüpheci yaklaşımlar ve açıklanamayanlar. Antik astronotlar teorisi her zaman ilgi çekici bulunmuş olsa da bilim dünyasında genel kabul görmedi. Bilim insanları ve arkeologlar eski yapıların ve eserlerin insan zekası ve yeteneğiyle açıklanabileceğini savunuyor. Onlara göre eski insanların sahip olduğu bilgi ve teknolojiyi küçümsemek doğru değil. Piramitlerin inşası için rampalar, kaldıraçlar ve insan gücü kullanılmış olabilir. Nazca çizgileri ise dini törenler veya astronomik gözlemler için yapılmış olabilir. Eski metinlerdeki gökyüzünden gelen tanrılar ve uçan araçlar ise sembolik anlatımlar veya mitolojik öğeler olarak yorumlanabilir. Geçmişin yankıları kültürler üzerindeki etkiler. Antik astronotlar teorisi bilimsel olarak kanıtlanmamış olsa da popüler kültür üzerinde derin bir etkiye sahip oldu. Bu teori sayısız kitaba, filme, televizyon programına ve video oyununa konu oldu. Stargate, The X-Files ve Ancient Aliens gibi yapımlar, uzaylıların insanlıkla etkileşimini konu alarak milyonlarca izleyiciyi ekran başına topladı. Antik astronotlar teorisi, insanların evrendeki yerleri ve insanlık tarihinin gizemleri hakkında düşünmelerini sağladı. Bu teorinin yarattığı merak ve heyecan, insanların hayal gücünü besledi ve yeni keşiflere olan ilgiyi artırdı. Sonsuz sorular, insanlığın kökenlerine dair bir arayış. Antik astronotlar teorisi, insanlığın kökenlerine dair sonsuz sorulara cevap bulamasa da bu soruları sormamız için bize ilham veriyor.
Geçmişimizi anlamak, kim olduğumuzu ve nereye gittiğimizi anlamak için önemli. Antik astronotlar teorisi, bize insanlık tarihinin sadece bildiklerimizle sınırlı olmadığını, hala keşfedilmeyi bekleyen birçok gizem olduğunu hatırlatıyor. Belki de antik astronotlar teorisi tamamen yanlıştır. Belki de atalarımız bizim hayal edemeyeceğimiz kadar zeki ve becerikliydi. Ya da belki de geçmişimizde hala çözemediğimiz bazı gizemler var. Geleceğe bakış, yeni keşifler ve teorinin geleceği. Bilim ve teknoloji ilerledikçe geçmişimizle ilgili daha fazla bilgiye ulaşabilir ve belki de antik astronotlar teorisini destekleyen veya çürüten yeni kanıtlar bulabiliriz. Yeni arkeolojik keşifler, genetik araştırmalar ve uzay keşifleri insanlığın kökenlerine dair anlayışımızı değiştirebilir. Antik astronotlar teorisi şu an için bir teori olarak kalmaya devam ediyor. Ancak insanlığın evrendeki yerini sorgulamamıza ve geçmişin gizemlerini çözmeye çalışmamıza neden olan bu teori, gelecekte yapılacak keşiflerle birlikte belki de gerçeğe dönüşebilir.